Kızılcık Şerbeti yeni bölümde bizleri neler bekliyor? Pembe intikamını nasıl alacak? Beril'in asıl amacı ne? Doğa ve Fatih ilişkisi bitecek mi? Kıvılcım'ın bebeği dünyaya sağlıklı bir şekilde gelecek mi? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Videomuza başlamadan önce Beril diziden çıksın, diziye hiç yakışmadı diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca yeni Kızılcık Şerbeti analizlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olduktan sonra bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman fazla vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Kıvılcım'ın geçirdiği rahatsızlık bebeğe bir zarar vermeden atlatılmıştır. Başta Kıvılcım ve Ömer olmak üzere herkes son derece mutlu olur. Hamilelik şu anda sorunsuz devam etse de Beril'in yapacakları bu hamilelik sürecini etkileyebilir. Kıvılcım'ın hayatını kıskanan ve onun sahip olduklarından dolayı rahatsızlık duyan Beril bu bebeğe zarar vermek isteyebilir. Ne kadar başarılı olur orasını kestirmek zor olsa da çiftimizin bir an önce Beril'e karşı önlem alması gerekiyor. Eğer Kıvılcım Beril meselesini ciddiye almazsa sonunda üzülen kendisi olacak. Doğa ve Fatih'in temelli olarak eve dönmüş olmaları Pembe ve Nilay'ın eline büyük bir koz vermiştir. Her ikisi de her fırsatta Doğa'ya yüklenecektir. Doğa Ünal evinde kaldıkça Fatih'le olan sorunları da artmaya devam edecek. Bu ilişkinin sallantıda olması ikiliyi rahatsız etse de Fatih'in Doğa'nın arkasında durmaması işleri daha da karmaşık hale getirecek. Bu arada ödediği tatil parasını geri almak için harekete geçen Doğa, yapacağı işlerle başını bir kez daha belaya sokacaktır. Üst üste hatalar yapan Doğa'nın bir noktada aklı başına gelecek. Ama umarım bunu bu sezon içerisinde izleriz. Firaz ve Nursema Asude'nin yanında yaşamaya devam etmektedir. Firaz her fırsatta karısına olan düşkünlüğünü sergileyecek güzel şeyler yapar. Nursema ilk kez içten sevilmenin mutluluğunu yaşarken Asude ile de arasını düzeltmesi güzel bir aile ortamı yaratır. Annesinden göremediği sahiplenmeyi Asude'den gören Nursema farklı hissedecek ve Firaz'a bağlılığı bir kez daha artacak. İzleyiciler senaristlerin artık bu aşkı bozmasını istemiyor. Umarız istediğimiz olur, yoksa hem Nursema için hem de dizi için büyük bir yıkım olur. Otelde hareketlilikten gözü korkan Abdullah, Işıl'la yaşayacakları bir ev tutar. Işıl çok mutlu olacaktır. Abdullah'ın sırrını bir süre saklayan Nilay daha fazla dayanamaz ve Pembe'ye söyler. Haberi duyunca yıkılan Pembe hızlı bir intikam planının peşine düşecektir. Pembe, Abdullah'ın Işıl'a ev tuttuğunu da öğrenecek ve çok sağlam bir intikam planı yapacak. Bu plan Abdullah'ı ve Işıl'ı rezil etmek üzerine olacak. Herhangi bir zarar vereceğini düşünmüyorum. Önümüzdeki bölümün son sahneleri bu yasak aşkı merkezine alırken bir sonraki bölümlerde de büyük yüzleşmeler yaşanacak.
Dizinin sezon finaline yaklaşıyoruz ve bir önceki sezon finali gibi bir son bizleri bekliyor. Bu son hangi konu üzerinden ilerler bilmiyorum ama şu anda diziyi meşgul eden çoğu soru işareti teker teker belli olacak.